Dur şurada birazcık duralım da thumbnail'a düşsün. Thumbnail'dan gören gelsin beyler. Burada ne oluyor hesabı anladın mı? Fuat bu bak Fuat. Ban yemem ya. Niye ban yiyeyim bundan? Bundan ban yemezsin oğlum. Ben olsam ben de sikmem. Bir anda şu düşüyormuş, ban yiyormuşuz. <laughs> Abi bugün full bunları izleyelim. <laughs> Oğlum salak mısın amına koyayım ya. Sonra bak evde yürüyemiyoruz amına koyayım ya. Allah Allah. Sonunda kalkıp yürüyemiyoruz evde amına koyayım. Oğlum şey bu abi. Abi full bunu izleyelim bugün abi. Selamünaleyküm Uğur'um. 2000 abone let's go. Abi çok zor be ya o Mert. 2000 abone olmasın imkanı bak. Bu da Türk, gel Türk'ü değil. Türk daha güzel bence. Düşük bütçeli Mine Tugay <laughs> ne amına koyayım. Ben elendim. <laughs> Günlerce izleriz. Aynen dur şeyde durdurayım. Abi bu kız 16 yaşında mı? Türk ya şeyi mi daha iyi, yabancısı mı? Rise ne oğlum, Rise ne söyle abi ben geliyorum. <laughs> Türk mü Rise mı? Yabancı değil mi? Yabancı daha iyiydi. Bence de. <laughs> Ya sikerim kapat şunu ya. Fuat siktir git amına koyayım babacığım, ne o bize de söyle diyor ya. Allah Allah, ailemle izliyoruz abi, bu ne oğlum, ne var amına koyayım. Abi bütün gün bunları izleyelim ha. <laughs> Dursaydı ya İbo abi, yok olmaz yok. Vallahi olmaz. Fark etmez abi, akım makım bize koyalım. Abi Riot'un şarkısı. Ne abi o abi so? Rise. Bu mu? Ya oğlum bunun neyini dinleyeceğiz? 2 yıl önceki şeyi bana dinlettirme amına koyayım ya.
LOL sıktı karılara geç. <laughs> White Beat'i gönder gönder yeni bir akım. Basinacım iyi yayınlar. Siteye 2 dinler miyiz? Bra bra bra. Tabi dinleriz Basinacım. Bitsin bu şarkı. Dede Bego tam devir iki kaşın arasına denk gelir. Bu da sana zevk verir. West Side till die. Üçüncüsü için kurşun atar kurşun.